Video başlamadan önce size Kiwipoints sitesini önermek istiyorum. Bu sitede anket veya arkadaşınızı davet ederek bedava Robux kazanabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Gerçekten diğer sitelere göre aşırı kolay anketleri var. Görevleri çok basit. Hemen Robux'unuzu alabiliyorsunuz. Eğer basit bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız gerçekten bu site tam size göre. Şimdi hemen denemenizi istiyorum ve videoya devam edebiliriz. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un eskiden yaptığı bir şey göstereceğim. Gerçekten çok çok ilgimi çekti ve yabancı bir YouTuber çekti bunu. Adı Fave. İsterseniz kanalına bakabilirsiniz. Ve arkadaşlar yakında bu etkinliğin gelebileceği konuşuldu baya. Ben de bunun videosunu çekeyim dedim sizler için. Gerçekten baya baya ilgimi çekti. Arkadaşlar Roblox eskiden böyle çekiliş tarzı bir etkinlik yapıyormuş. Yani siz bir eşyayı alıyorsunuz ve o çekilişe katılmış oluyorsunuz. Daha sonra işte onlardan birkaçına Robux veriliyor falan. 4-5 kişiye. Bu şekilde etkinlik yapılıyormuş ve bu yakında yapılabilirmiş yani bakın dediğim gibi yapılabilirmiş. Bunun hakkında konuşacağım ve yakında gelirse nasıl olur bunun hakkında biraz tahmin yürüteceğim arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Bu arada artık arkadaşlar hani video başlarında söylüyorum ya, yorumlara yazın falan diyorum. Artık Discord sunucumda çekiliş bölümünde arkadaşlar sizlere artık her gün olmasa da 2 günde bir ya da her gün Robux çekilişi yapacağım. Katılıp oradan arkadaşlar tek yapmanız gereken ekranda göründüğü gibi zaten o emojiye tıklamak arkadaşlar. Bu şekilde katılabilirsiniz. Gerçekten çok çok basit açıkçası. Ayrıca şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Discord sunucumda sohbet kısmında artık aktif olanlara Robux vereceğim. Böyle en çok aktif olanlara falan. O yüzden sunucuma kesinlikle katılın. Hani artık yorum falan yapmanıza gerek yok. Ama videoyu beğenip ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz diyorum. Ve artık videoya geçelim. Arkadaşlar bu olay baya baya eski ama ben bunu söylemek istiyorum. Şimdi bir tane eşya var arkadaşlar. Bu baya önceden yapılmış. Bakın 2007'de yapılmış. Hani diyeceksiniz ki 2007'de yapılan bir çekiliş şimdi yapılır mı? Evet yapılabilir çünkü dediğim gibi baya baya şeyler dönüyor bunun hakkında. Şimdi böyle bir eşya var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu eşyayı 2007'de aldınız ya diyelim ki. Aldıktan sonra mesela 592 kişi almış. Bunlardan mesela birinci kişi arkadaşlar şurada bir yerde yazacak. Birinci kişi 2500 Robux veriyor Roblox. Yani siz bunu alınca dediğim gibi 2500 Robux veriyor ve gerçekten çok çok güzel bir şey. Hani bedava bir şekilde kazanıyorsunuz neredeyse. Baya baya iyi. Zaten burada tarihte yazmışlar. Yani bu milli piyangoya falan da denk gelebiliyor anlamı. Hatta bakın burada gördüğünüz gibi 10 Temmuz Salı günü saat 16.00'da en az 2500 Robux tutarına bir ödül alacak diyor. Yani bunu katılanlardan bir kişi 2500 Robux kazanacak diyor. Fakat diyor ki işte bunu fiyatı 10 Robux, yani bunu alarak katılabiliyorsunuz. Zaten arkadaşlar şunu söyleyeyim. 2007 civarlarında Robux bedavaydı. Yani ticket diye bir şey vardı. Ticket'ı da her gün bedava kazanıyordunuz. 10 ya da 5 civarı bir şeydi. Onu da Robux'a çeviriyordunuz. Yani 10 Robux o zamanlar çok çok kolaydı. Herkes katılabilirdi yani buna. Fakat 2007'de gerçekten az kullanıcı olduğu için bu kadar az kişi katılmış.
Ama gerçekten katılmış. Şimdi yakın bir zamanda böyle bir etkinlik olursa burada event kısmında gelir ve siz buradan katıl dersiniz ve öyle katılırsınız. Artık daha basit olur. Bu eski olduğu için böyle saçma bir şey yapmışlar. Böyle tişört mişört yapmışlar. Ama dediğim gibi eğer ki böyle bir etkinlik yapılırsa bu event kısmında ya da bir oyunla katılım sağlarsınız ve öyle katılırsınız. Yakında dediğim gibi böyle bir şey olabilir. Kesinlikle katılın. Zaten böyle bir olay olursa ben direkt videosunu çekerim. Bu yüzden kanalımda abone değilseniz abone olup bildirimler kısmını açın ki bu tür videolar geldiğinde hemen haberdar olun. Hatta arkadaşlar bu şeyden 2500 Robux'u sonra adında bir bayan galiba ya da kız işte. O kazanmış fakat ondan sonra banlanmış. O yüzden profiline giremiyoruz. Mesela ondan sonra Chris diye bir adam 1000 Robux kazanmış. Bakın hemen göstereyim. Hatta şöyle bir şey göstereceğim. Bu adam gördüğünüz gibi bu kıyafeti almış, yani bu katıldığını gösteriyor. Hani bu da kanıt olsun sizlere, bilmeyenler varsa diye göstermek istiyorum. Helper diye bir adam var. Bu ad gerçekten çok çok iyi bu arada. Yani yardımcı anlamına geliyor. Bu adam da kazanmış 500 Robux. Burada bulabilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi bulabiliyoruz. Yani bunlar katıldığının bir kanıtı arkadaşlar. Ve bir adam daha var. O da 1 Robux kazanmış. Gerçekten çok çok komik yani. Hani 10 Robux yatırıyorsunuz ve 1 Robux kazanıyorsunuz. Baya baya komik olmuş. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelelim. Bu adam dediğim gibi 1 Robux kazanmış. Gerçekten çok çok değişik yani. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi Discord sunucuma katılın ki eğer bedava Robux istiyorsanız her gün çekiliş olacak. Sadece katılmak için dediğim gibi oradaki çekiliş ifadesini tıklıyorsunuz ve katılıyorsunuz. Bu kadar. Sonra zaten ben size mesaj atıyorum. Roblox isminizi alıyorum ve veriyorum Robux'unuzu. Bu kadar basit arkadaşlar. Aktif olmaya çok çok çaba gösterin. Hani öyleyse girmeyin. Aktif olursanız da Robux kazanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.